Evet, hattımızda Ayla Hanım var. Alo.
Özlem Hanım merhabalar.
Merhabalar Ayla Hanım, nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sevinçli geliyor böyle sesiniz.
Am, sizi izliyorum. <laughs>
Peki şunu soracağım. E, para konusunda bir sorunuz ya da sorunuz var. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Evet, ben sorunumu bir türlü çözemedim. Ee, uzmana sormak en iyisi sanırım.
Evet, buyurun.
Ee, şöyle söyleyeyim, sekiz aylık hamileyim. Bebeğimizi bekliyoruz.
Allah tamamını erdirsin.
Teşekkür ederim. Ee, fakat e, izne ayrılacağım, geri mi dönmeliyim işime yoksa e, evde kendim mi bakmalıyım? Malum bakıcı ücretleri biraz yüksek. Ne yapmalıyım? Bir türlü ben kendim karar veremedim.
Şimdi hamilesiniz, sekiz aylık, az kalmış, her an geliyor bebiş. Ama ondan sonra çalışıyorsunuz, diyorsunuz ki ben yüksek bakıcı e, paraları e, diyorsunuz benim için.
Evet, evet.
Ben ne yapsam acaba, evde oturup çocuğuma mı baksam, yoksa bakıcıya bu yüksek, sizin için yüksek miktar paraları verip çocuğumu bakıcıya mı baksam?
Hı hı.
Şimdi öncelikle bir, aileniz var mı yakında?
Ee, yok diyebilirim.
İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Yok, onlar başka bir şehirde yaşıyorlar. Evet, ben İstanbul'da yaşıyorum.
Peki aile, teyze, akraba yok. Hani onlara en çok güvendiğimiz oluyor tabii. Yok onlar.
Hı hı.
Öyle bir seçenek yok.
Yok.
Peki.
Evet.
Hemen e, ne kadarlık bir maaşınız var?
Ee, maaşım, yani eşimle birlikte ikimizin de geliri üç bin lira.
Toplam üç bin lira mı?
Evet.
Toplam eve üç bin lira geliyor. Bakıcı ne kadar?
Ee, yaklaşık bin lira. bin bin beş yüz civarında.
bin bin beş yüz lira civarında sizin bulduğunuz, güvendiğiniz bakıcılar. Diyorsunuz ki ben eve gelen paranın yarısını bakıcıya vereyim mi?
Hı hı.
Eviniz kendi eviniz mi?
Hayır, kiradayız.
Kiradasınız. Kira ne kadar?
yedi yüz lira.
Kira yedi yüz lira. üç bin lira geliyor. yedi yüz lira kiraya gidiyor. Bir de diğer giderlerinizin toplamı ne kadar?
Ee, onlar da yaklaşık bin lira civarında.
bin lira civarında. Peki bin yedi yüz lira gidiyor. Geri kalanı da olduğu gibi bakıcıya mı vereceksiniz?
Ay, aynen öyle.
Evet. Şimdi ben size karar kriterini söylüyorum. Bir, e, benim de iki çocuğum var. Şimdi e, bu annelik öyle bir şey ki doğum olmadan, yani doğum çocuk elinize almadan tam olarak ne hissedeceksiniz bilmiyorsunuz. Şimdiden öyle mi hissederim, böyle mi hissederim diye düşünmekle pek olmuyor. Yani bunun bayağı bir duygusal tarafı var. Şimdi çocuğunuzu elinize aldığınız zaman ya da bir üç dört ay biliyorsunuz sizin kanuni hakkınız, e, kanuni hakkınız var.
Evet.
E, öncesinde ve sonrasında e, toplam olarak on altı hafta, yani sekiz hafta sekiz hafta. Şimdi burada benim size tavsiyem şu: bir kere kararı şimdi vermeyin.
Çocuğunuzu elinize alın. Bir kanuni hakkınız e, işte çalışıyormuş gibi devam edin. Ve bir geçsin bir e, sizin sekiz haftanız.
Hı hı.
Bu süreç içerisinde kendinize şu soruyu soracaksınız. Ben iş hayatından geri çekilmek istiyor muyum? Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki kadınlar doğum sonrası belli bir müddet verdikleri zaman, ara verdikleri zaman sonradan onları iş hayatına kazanmak bayağı bir zor oluyor. Dolayısıyla siz böyle hani bu işin duygusal tarafını bir tarafa koyduk şimdi.
Hı hı.
Diyeceksiniz ki ben bu üretim hattından çıkmak istiyor muyum? Eğer çıkmak istemiyorsanız o zaman beni dört ay sonra arayacaksınız ya da doğum olduktan dört ay sonra ve beraber bunun rakamına karar vereceğiz. Ama bazen aldığınız maaşın büyük bir bölümünü bakıcıya vermek bile değebilir. Neden? Siz sistemin içinde kalabilin diye. Ama eşlerinize konuşun, esnek çalışma şartları da olabilir. Bunları da e, tartışın, öğrenin. Ama bunlar için şimdiden erken. Şimdi siz sadece doğuma odaklanın. Allah tamamını erdirsin diyorum.
Çok teşekkür ederim.